Türkiye İstatistik Kurumu'nun Yaşam Kalitesi Modülü araştırmasına göre iki bin yirmi iki yılında on beş yaş üstü fertlerin yüzde altmış dokuzu yıl boyunca hiç kitap okumamış. Başka bir deyişle her dört kişiden üçü bir yıl boyunca hiç kitap okumamış. Ayrıca Türkiye'de kitap okuma süresinin ortalama olarak bir dakika olduğunu biliyor musunuz? Yani bu videonun süresinden bile kısa. Oysa televizyonun karşısında ya da akıllı telefonların başında saatlerimizi öldürüyoruz. Siz de benim gibi bu rakamlar karşısında dehşete düşüyor musunuz? Başka bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. altmış beş yaş ve üstünün kitap okuma oranı yüzde on dört nokta bir. O yaştan sonra her şeyi okumuş bitirmiş mi oluyoruz? Ya da gözler mi yorgun düşüyor da kitap okumayı bırakıyoruz? Kısmet olur da emekli olursam benim emeklilik planım tamamen bunun üstüne. Yani bütçem ölçüsünde gezip kitap okuyarak kalan ömrümü tamamlamayı planlıyorum. Başka bir tane inanılmaz bilgi daha. Türkiye'de insanların ihtiyaç listesinde kitap iki yüz otuz beşinci sırada. Nedir insanların ihtiyaçları? Önce fizyolojik ihtiyaçlar, yeme, içme, barınma, sonra güvenlik, sosyal ihtiyaçlar gibi sıralanıyor ama iki yüz otuz beşinci sıra. Yani Türkiye'de insanlar kitap okumayı ihtiyaç olarak görmüyorlar. Bir editör, bir yazar ve bir eğitimci olarak bu rakamlar karşısında endişelenmemek ve kederlenmemek mümkün değil. Çocuklarda ve gençlerde okuma alışkanlığını geliştirmemiz gerektiği artık çok açık değil mi? Yoksa on yıl sonra da biz aynı rakamları konuşuyor olacağız, aynı şeylerden şikayet ediyor olacağız. Bazen ebeveynlerden ne yaptıysam çocuğumda okuma alışkanlığını geliştiremedim şeklinde şikayetler alıyorum. Peki siz okuyor musunuz? Çocuklar annelerini babalarını örnek alırlar. Sizi kitap okurken görüyorlar mı? Ya da çocuğunuzla kitaplar, yazarlar hakkında sohbet ediyor musunuz? Kitaplığınızda onun ilgisini çekecek kitaplar var mı? Bir de konuya bu açıdan bakın lütfen.